Lütfen. Daha önce ben çok saçma şeyler söyledim. Banlanmadım. Ben senden banlanacağımı düşünmüyorum.
Sen benim hayal gücümle kapışamazsın Hades. Kusura bakma ama.
Chat'i de açtım.
Yani sana bir tane fantezimi anlatsam o bile yeter banlanmana.
Bana neden fantezi anlatıyorsun? <laughs>
İşte adı fantezi.
Sina, korkmalı mıyım?
Fantezi bambaşka bir şey.
Yani ben kendi duyduğum şeylerden örnek vermem gerekirse korkmalısın.
Köprüyü geç.
Oh.
Lan.
Merhaba.
Kanka hiçbir şey duymuyorum.
Merhaba, hoş geldin Mevcum.
Hoş geldin, merhaba. Bir daha söyle.
Köprüyü diyorum, köprüyü.
He. <laughs>
Köprüyle ne yaşamış olabilirsin?
Bir de yaşamadım da çok fena şeyler yaşadım.
Evet.
Ne oldu? ETS'de sürerken köprünün içinden mi geçti?
Ne oldu?
Good morning Karina.
Hayır, hayır. Olmasın.
Ne oluyor?
Acı çekiyor.
Özür.
Da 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 da.
Ama niye?
Abi yemin yapacağım ben.
Hı.
Şimdi ben anlamadım.
Hı.
Nereden izleyeyim şimdi?
Benim DC'de de yayında değil miyim ben?
Geriden gelerek mi? Kapattın.
Hayır, kapalı. Benim yayınım niye kapandı?
Niye kapandı?
Benim kim açık yaptı?
Benimki niye kapandı harbi? Ben kapamadım. Neyse, açtım.
Ben attım size arkadaşlar.
İnanırım. Ya kafamın üzeri... Oğlum bu ne?
Bu ne kız böyle? Bir şey diyeceğim. Pembe mi o?
We are good. What about you?
Pembe sandık mı?
Pembe sandık yok. Bu pembe değil.
Ya yeter bak, vurma bana.
Kahverengi.
Kafa salla.
Ama olsun, yakında pembe de olacak.
It is pink yani bu arada.
Evet, it is pink.
Zombilerle anlaşmaya başladım.
Göz...
Aşağıda ne yaşıyorsunuz siz?
Ne oluyor?
Kim tarafından açık yapıyoruz biz?
Anlamadım.
Neyi?
Senin yayın kapandı. E ne oluyor?
Benim yayın niye mi kapandı? Limon niye aşağıda?
Herkes gitti. Ne oluyor?
Yok kanka.
Ne oluyor kanka? Kim yapıyor bunu? En nefret ettiğim şey ya bu benim.
Ben yapmadım.
Senin yayının kapandı yine.
Bir kanka denetim kaydına bakar mısın? Denetim kaydına bakar mısın Hades?
Jota mı yapıyor?
Server settings, server settings.
Audit log değil mi?
Ama Jota şey izliyor.
Yapıyor olabilir. Ya streaming mod. Okey, kapatacağız. Bir saniye kapatıp bakacağım.
Ben izliyorum. <laughs>
Hı. Berk yapıyor.
Evet.
Evet. Yeniden aç istersen streaming modu.
Bir kere daha yaparsa yukarı çıkacağım.
Ben direkt sunucudan quit atarım. Sikimde.
Abartma, saçmalama. Chill kal.
Yok. En nefret ettiği şey benim
Hı.
hani kendisini tanıdığım sunucu 2,5-3 yıl oldu. Oradan bile quit atar.
<laughs>
Ne oldu?
Craft recipe çok acı çekici. It's cold? What do you mean it's cold? You're burning like yesterday.
Where is cold ya?
Bilmiyorum. Evleri soğuk sanırım.
Ama çok güzel. Sen böyle mi görüyordun benimle oynarken de?
Yok. Bunu Sina tarafından keşfettim.
Hı.
Benden çaldım.
Ben çünkü bok gibi görüyorum <laughs> her yeri.
Şerefsiz insanlar. İnsan değilsiniz, zombisiniz ama eskiden insandınız. O yüzden şerefsiz insanlar.
Anladım. Anladım canım.
Hades.
Efendim.
Zombi olabilir misin?
Ne?
<laughs> Zombi olabilir misin?
Böyle bir şey mi var?
Hayır, şu an bana şerefsiz demeye çalışıyor sanırım.
<laughs> Hayır, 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 hayır.
<laughs> Neden zombi olayım o zaman canım? Aa.
Şaka, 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 şaka.
Tabii, tabii.
It's just,
Yalan atıyor, şaka değil.
just...
Yok kanka, şaka değil. Su alabilir miyim?
Yok kanka şaka değil yani, şerefsiz demek istedi falan.
<laughs>
Kafam karıştı. Bunların hangisi önemli değil? Ananın kömürü at, deri botu at. Allah belasını versin.
Yine bana kılıç getirmem lazım.
Do you have AC in your room?
Kanka başlayacağım ama gel yanıma.
Maybe.
Gelemiyorum. Baby zombi tokatlıyorum.
Ben görev bitirdim.
<laughs>
Çocuklar şiddet uyguluyorlar ya.
Sen. Çocuk böyle, böyle.
5 vuruşta bir canı gidiyor sadece.
Hayır. Emir'in etlerini sürekli ben.
Korkunç bir şey bebek zombi.
Kanka bir tane örümcek var kafama tükürük atıyor.
Soru şu, hoşuna gidiyor mu?
Yürü.
Hmm.
Hayır. Ha bak yine at.
Zorlama zorlama. Ben alacağım eşyalarını. Öl artık.
Ben burada nereye kurulurum? Ben burada şöyle yaparım.
Rahat bırakın lan beni. <laughs>
Sigara nasıldı ya?
Ha?
Ne?
Sigaranın renklerini unuttum.
Uuu.
Nasıl renkleri?
Beyin yiyeceğim.
Ne sarı ve beyazdı değil mi? Başka rengi yok.
Aynen, aynen.
Filtre mi?
Filtresini mi söylüyorsun?
Hı? Hı hı.
Filtresi sarı ve beyaz, aynen.
Sarı beyaz ama yani girersen çok var.
Siyah da var.
Kahverengi var, siyah var, sarı var.
Emir.
Sinan nefes alışları endişelendirmeye başladı. Kanka dungeon'a hazır olduktan sonra falan mı girsek? Ben sadece fikrimi sunuyorum ama.
Kanka hazır bir gelsen benim ölümün olduğu yeri görsen
<laughs>
anlayacaksın benim neden böyle davrandığımı.
Sana şöyle söyleyeyim, ben oraya gitmeye cesaret falan etmem. Kendisi oraya sürekli eşyalarını almaya gidiyor.
Hayır, her gittiğinde nefes alışları daha da sinirleniyor.
<laughs>
Haklı. Nesin lan sen? Şu bak şu ibne var ya şu.
Bir şey
Yes.
Evet. Atıldım.
yok, kül değil. Sigarayı içimize çektiğimizde orası böyle yanıyor ya.
İyi.
Ona ne deniyor?
Kılıç ver, kılıç ver. Sinan kılıç ver.
Al al al.
Bir de kılıç ver, ben de gel, ben de gel, ben de gel.
Külleşmek. Ne denir ona?
Neredesin lan ne? Ha. Oyalayayım mı?
Kader.
Efendim?
Külleşmek mi?
Külleşmek bilmiyorum.
Ne denir ona?
Gerçekten bilmiyorum. Sigara terimleri aram hiç iyi değildir.
Leşmek mi?
<laughs>
Gel gel. Kanka
Bilemedim.
Ben de bilmiyorum.
ben buradakileri hallediyorum, arkamdan doluyorlar ya, onları halledemiyorum.
Bu arada sizden küçük bir ricam var. Bir kere daha disconnect dersek herhangi birimiz şey geçebilir mi? Benim sunucuya geçebilir miyiz?
Bence şu an geçelim senin sunucuya.
Bak Emir quit atar bu arada bir kere daha olursa.
Tamam o zaman geçelim bizim sunucuya.
Okey, ben burayı bitireyim, hallederim.
<gasps> Yanlışlıkla...
Sen eşyaların aşağıda mı?
Ay ya.
Bu.
Oh.
Emir.
Emir attılar mı? Yok, Emir direkt diğer tarafa geçti. Okay. Diğer tarafa gelin. Günaydın.
Onaylıyorum. Her neyse.
Külleşmek diye bir şey duymadım bu arada ben, haberin olsun.
Ya ben öyle bir şey yok herhalde. De ben kelime bulmaya çalışıyorum.
Boğazının yanması.
Hayır.
Evet.
Hallettim yukarıyı.
Kanka yukarıyı hallettim. Senin üstüne şu atlayabilecek bir baba yiğit tanımıyorum burada ama.
Bilemedim.
Sen eşyaların aşağıda mı onu da anlamadım. Ben aşağı düştüm.
Eşyalarım aşağıda aşağıda.
Yukarıya.
Neden böyle bir ev yaptınız?
Is my stream lagging?
Ne?
What do you mean my stream is lagging? Böyle bir ev yaptık çünkü yapmamız gerekiyordu. Yoksa her gece ölüyorduk yani. My stream should not be lagging. Let me see.
Ben en son o ev sayesinde yarım kalple kurtuldum.
Şey gibi. Şöyle bir slogan düşünün. Sigara değil, senin hayatın yanıyor tarzı. Anladınız mı? Ama yanıyor değil o bence.
Oğlum bunlar o kafa sallıyor lan bana. Baba.
Yanıyor değil, başka bir şey.
Öldür şunu.
Tamam.
Ya da yanıyor mu yani?
Öldürdüm.
Bilemedim. Neyse.
Solumak.
Aa lan oyun dondu.
Sinan sen niye girdin içeri?
Sönmek.
Oyun dondu.
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Kanka o o o.
Kanka o
<laughs>
British Zombie.
Hı hı.
Evet. Kafayı yiyeceğim, yemin ediyorum artık kafayı.
Abi British Zombie'yi nereden buldunuz?
Abi biz buluruz. Sen şu an buraya gelsen burası Şampiyonlar Ligi.
Ne yapıyorsun? Teşekkür ederim Sinan. <laughs>
Psikolojim bozuldu. Evet.
Niye oraya gidip gidip duruyorsunuz, öleceksiniz?
Kanka buradaki eşya
Kanka o kadar fazla eşya var
Just now.
hiçbir yerde yok.
ki.
Because they were annoying us in the other call, so we had to change calls.
Ha, ben buradaki eşyaları almadan bir yere gitmem babuş.
İyi eğlenceler.
Babuş.
Umurumda bile değil yani.
Bir peaceful çekmemi ister misiniz?
No.
Nope, okay. Good luck. Have fun.
Bakalım. Emir'in eşyalarının olduğu odayı bir kez daha sömürmeye geldim.
Tamam. Birincisi bitti. İkincisi stencil paper. İki tane çit. Tamam. Şöyle, tamam mı? İki tane çit lazımdır şimdi.
<laughs>
Hades şu şeyleri ölüm işaretleri nasıl kapatıyorduk bir daha söyler misin?
J waypoints kapatıyorsun.
Kanka 30 defa öldü.
Ne?
I have no idea.
T, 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 T.
J, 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 J.
J mi?
Sonra yukarıdan. Aynen. Sil.
Yandık lan.
It shouldn't be lagging. I'm confused. Maybe it is just you, but I'll check in a moment, okay? What the...
Şey olabilir mi bana yayın açtığın için?
Yok, sanmıyorum.
Emir.
Ben bu bilgisayarı boşuna RTX 30, 3060 Ti almadım.
Oh tamam aldım.
Geldim. Benim eşyaları da aldım bu arada.
Almadım. Senin eşyaları nasıl aldım?
Bilmiyorum kanka, sonra hesaplaşırız olur mu?
<laughs>
Tamam, <laughs> sıkıntı yok.
Sonra hesaplaşalım, ben çok sıkıldım buradan gitmek istiyorum.
Ben de hadi gidelim, ne olur ne olur.
Oğlum ne yaşadınız aşağı? Ne olmuş olabilir?
Açacağım ben yine sana.
Açacağım ben sana. Adamlar şey oynuyor şu an. Deep Rock Galactic oynuyor. Lütfen oyunu bildiğini söyleyin.
Hayır.
Bilmiyorum.
Şu an çok üzüldüm.
Emir gel, Emir gel, Emir gel.
Bize dört kişiyi söyleyen dışında kimse bilmiyor.
Yaptığım şakanın tamamı şu an boşa gitti.
Kanka.
Öğrenirdik.
Git git.
Nope, it's not you. Okay.
Öldü gel.
Oha.
Ben sana bilirsin. Peki.
I have no idea why it could be though. That's the thing. Okay, let me close my WhatsApp maybe.
Case hardened pick. Nasıl yani?
Ne oluyor? Tablete bir şey oluyor.
Ben bu pickaxe'le hiçbir şey kıramıyorum, haberin olsun. O Oh, oh, oh. Okay.
Görmüyordum ki ama.
It should be better now.
Ben de görmüyorum ki.
Vallahi yeter. Vallahi yeter, billahi yeter.
Kanka ben dur, şuradan önemli bir eşya var mı? Önemli bir eşya burada yok. Hades'e bot var.
Yay! Hiçbir şey yapmadım halde bot alıyorum.
<laughs>
Sinan, sana da elmas zırh vereceğim.
Olur.
Hades gelseydi ona alır verirdim. Şuraya bakar mısın Sinan?
<laughs>
Şuraya bakar mısın?
Ne o? Ne yaşandı orada?
Kanka ben üzerimdeki her şeyi buraya atayım.
Delindi delindi.
Senin olan ne varsa al. Ben kendimkileri atmıyorum. Çünkü ben hatırlamıyorum envanterimi tam olarak. 20 tane meşale var.
Kanka bu chest yetmedi yalnız bize ha.
Tamam. Nasıl yani?
Benim üzerim full artı full.
<laughs>
<laughs> Kanka 8 tane chest var bende.
Bak kaç tane biliyor musun? 3 4 stack 3 4 stack et var üzerimde.
8 tane.
Kendi
Gel bak bak bak. <laughs> Oha bak.
Kendi etim.
Kendi etim.
Doldu. Doldu.
Yeah, Super Earth is over. I told you, dude.
Hakikaten de oldu. Oha.
Alsana elmas zırhı.
Aldım.
They fucked up when they focused on the automaton front.
Ya.
Oldu.
Facebook'unu al.
Questbook?
Quest book'unu unuttum.
Ha, evet doğru.
O nedir lan?
Oynadım. <laughs> Tinkercad. Psikolojim bozuldu.
Var mı onu bilemedim açıkçası.
Şimdi.
Ne? Okey.
Şimdi size bir item yapacağım. Tamam. Sizin
Evet. Peki.
Hmm.
bu itemden kadar. Hani baya baya.
Tamam.
Çünkü neden biliyor musun? Item XP kazanıyor ve level atlıyor. Ve level güçlendirmek istediğinde kendi kendini güçlendirebiliyorsun itemi değiştirmeden.
Kendi kafamı kendi kafama takıyorum bir saniye. Kendi kafamı kendi
Bu
Sonra veririz. Dungeon and Dungeon and Dragon'dan.
Indi.
Ölünce bir daha dirilemiyoruz.
Hakkında, oyun hakkında en ufak fikrim yok bu arada, haberiniz olsun.
Hiç
Ne bileyim, ölünce yeniden doğabilir.
üzgünüm.
<laughs> Hayır.
Acımı çekiyor. Evet, bitrate'im çok düşük şu an nedense.
Hemen bak.
Kanka kapat, kapat yayını, kapat yayını.
Şeyi kapadım.
Discord yayını kapat.
Tamam.
Tamam. Ben buradan izlerim.
Hades, sen bot istiyordun değil mi? Hades.
Hı.
Teleport.
Sen bot istiyordun değil mi?
Ne botu? Evet, bot istiyorum.
Şu an göremiyorsun ama sen bir hareket yapıyorum.
Bilmiyorum.
Ha.
Okay.
Evet mi diyorsun? Ne alırsın mı yapıyorsun? Ha. Hı.
Sana bakalım.
Şu an gerçekten o kadar kasıyor mu?